Görkem kedi hasta olmuş oğlum. Hayır hayır dokunma, elini ısırır. Hayır.
Anne ısırma.
Hasta olmuş Görkem kedi bak. Kaçtı Görkem. Bak orada orada bak sana bakıyor. Gel pis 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 pis. Gel. Gel pisi pisi. Nereye gitti Görkem? Burada burada bak. Burada burada Görkem gel. Çıktı Görkem bak çıktı. Heh. Gel pis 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 pis. Bak orada. Gel. Aha gene kaçtı. Bak buraya geldi gel. Gel bak burada. Kaçtı Görkem bak sıkışacak oraya.
Belki.
Bak sıkıştı oraya bak. Hii, Görkem gördün mü? Nasıl sıkıştı kedi oraya? Nasıl çıkartacağız şimdi onu? Hı? Gel pis, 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 pis.
Ben.
Dur onu çekelim de sıkıştı oraya dur. Sen burada dur. Çekelim bunu sıkıştı. Gel pis, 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 pis. Gel. Çağır Görkem kediyi gelsin oğlum. Bak çıktı çıktı Görkem gel.
Anne cipslerim mi?
Gördün mü? Bak bak çıktı çıktı kaçacak gel. Bak. Bak kaçacak şimdi. Hani hadi cips at.
Al.
Hadi ver bir tane cips yesin. Nefes ablası gör. Aha bak orada sana bakıyor bak.
Atamadım.
Hadi ver ona. Hadi at onu Görkem. Bak oradan sana bakıyor bak. Hadi at oğlum onu yesin kedi. Al pisi pisi. Piş, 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 piş. Al pisi pisi.
Abi.
Al hadi al. Al pisi pisi.
Anne oraya sıkıştı, çıkamıyor.
Sıkıştı anneciğim oradan. Görkem elini sürme oğlum. Dur çıkartalım. Dur ben çıkartayım. Çekeyim bunu. Çık oradan çık. Çık sıkışacaksın çık. Ha çıktı Görkem. Görkem kaçıyor kaçıyor Görkem. Bak burada burada bak. Bak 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 orada kaçıyor. Aa, hayır yüzü. Kaçtı kaçtı Görkem. Gitti. Tüh. Gördün mü? Hadi gel gidelim bakalım nereye gitmiş gel. Koş, koşmadan koşmadan git düşersin. Dur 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 üstüne zıplar dur. Annesi var orada dur. Aa, bak yine saklandı. Bak burada burada bak. Gördün mü? Kaçtı. Evine gitti.
Ha, orada.
Hani?
Orada orada saklanıyor.
Gitti oğlum bak artık gitti evine gitti. Hadi gel.
Baba alacak mı?
Gitti oğlum kedi ya. Nasıl?
Ana baba alacak mı?
Hasta olmuş o kedi. Çok hasta olmuş.
Ana baba gidip alacak mı?
Evet ablayı da gidip alacağız. Çok hasta olmuş kedi.
Şimdi mi?
Gördün mü? Düşersin kızım dikkatli.
Şimdi mi?
Evet birazdan gideceğiz.